Selam dostlar, yeni bir hardcore bölümüyle karşınızdayım. Dostlar, bu videomuzda bu sıkıcı görünen End'i farklı bir hale getireceğiz. Akvaryum yapmayı düşünüyorum. Daha çok bu tarz videoların devamı için aşağıda videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Dostlar, bu yapacağım proje daha doğrusu çok uzun bir işlem olacak. Çünkü her bir sıraya 64 blok yükseklikte yapacağım. Ki hani daha bir net bir şekilde uzunluğu belli olsun ve yüksek olsun. Yani su doldurması falan basit olacak, oralar kolay olacak. Ama dediğim gibi zor bir işlem olacak. Abone olmayı ve like atmayı dediğim gibi unutmayın. Şimdi öncelikle ben video öncesinde biraz iskelet kafası kastım. End'e gidip bunları bir öldüreceğiz. Ondan sonra ben bir End'de nerelere sınır belirleyeceğimizi bir ayarlayacağım. Ondan sonra dünyaya gelip çok uzun bir kum toplama işine gireceğiz. Ben bunu YouTube'a başlamadan önce bir serimde yapmıştım. Yaklaşık bir 10.000'den fazla blok kırmıştım. Hani kum kırmıştım onun için ve çok fazla kömür, yakıt falan onların hepsini harcamıştım. <laughs> Umarım bu video o kadar uzun sürmez. Daha kısa şekilde hallederiz. Oranın End'i şansıma çok uzun gelmişti. Şimdi öncelikle şu duvarı ben <laughs> yine doldurmayı unuttum. Orayı video arasında inşallah unutmadan doldururum. Çünkü bu video büyük ihtimal 2-3 gün, hatta bir hafta bile sürebilir. Arada belki ben başka videolarda yayınlamış olabilirim. Şimdi bana bir ruh kumu lazım. Sonra sınırları belirlemek için ne kullanalım? Aslında sınırları belirlemek için de cam kullanabiliriz. Bu cam yetmez. Bunlara bakayım. Tamam, bu kumları şöyle bir hepsini ben bir cam yapayım. Evet, bu kadar cam yeterli olacaktır sınırlara. Şimdi uzun bir end yolculuğu ve geldim. Şimdi öncelikle şeyi keselim. Wither'ı keselim. Wither'ı portal altına keseceğim. Yani anlamıştırsınız <laughs> buraya kadar. Hemen şuradan aşağı kazmaya başlayayım ben. Şimdi bilmeyenler varsa bu portalın tam altını bu şekilde kazıyoruz. İstediğiniz boyutta olabilir. Ben direkt sınırlarından kazdım. Direkt bu şu katman kayası çubuk var ya, çubuk gibi işte şu katman kayasının direkt tam altına obsidyen koyuyoruz ve obsidyenleri de şu şekilde üstüne ruh kumunu ve ardından Wither iskelet kafalarını koyarak Wither iskeleti böyle spawnlıyoruz. Yani spawnlıyoruz. Bu şekilde şurada sıkışacak ve ölecek. Kendi kendine, hiç dokunmazsanız bile siz kendi kendine ölecek. Mesela şu an hasar alıyor ve canı azalmaya başlıyor. Ben böyle bir durumda no olmaz diye kılıçla vurmuyorum. Çünkü belki savurma falan olursa veya herhangi bir kılıç darbesiyle kurtulabilir diye direkt ben baltayla indiriyorum. Tamamdır. Wither iskeletlerle işimiz bitti. Şimdi sınırları çekmeye başlayayım. Şimdi sınırı belirlerken End'in bu üst tarafından yola çıkarak yapacağım. Bu alttaki adaları veya şu boşlukları falan büyük ihtimal kırabilirim. Şimdi ilk önce şuradan başlayalım.
Evet, camlar bitti. Sınırları tam olarak çekemedim ama maalesef <laughs> bu end de şansıma kötüymüş. Şurası biraz fazla, hatta şurası çok fazla. Yani tek tek kırmayla uğraşamam burayı ama mecburen alacağız. Eve geldim. Şimdi en uzun sürecek olan şey kum kazma. Onu yapmaya başlayalım. <laughs> Çok uzun sürecek. Bayağı uzun sürecek. Ben burada bakayım bir şalkırlar hazır mı? Hazır. Ben şimdi gideyim bir çöl biyomu bulayım. Hatta vardı galiba bir çöl biyomu. Oraya bir gideyim. Kumları kazmaya başlayalım. Evet dostlar, uzun bir aradan sonra döndüm. Kum toplama işini bitirdim. Şöyle göstereyim. Toplamda 12 şalkır. İçleri full dolu. Şununki dolu diyor galiba. 2 stack eksik bunda. Full dolu. Şimdi bunları eriteceğim. Eritmeye başlamadan önce şu kovaları ben bir doldurayım geleyim Nether'da. Ve bu lavları buraya yerleştirdik. Şimdi hop bir dakika. <laughs> Yanlış yaptım. Şimdi bunun altını şimdi şöyle yapacağız. Ben bütün şalkırları bir yere toplayacağım. Ve bu chestleri arttıracağım. Böyle hunileri üst üste koyacağım. Sanırım 3 chest yeter buraya. 3 tane chest koyacağım. Ondan sonra full AFK kalacağım. Şimdi sıra bütün bu kumları chestlere yerleştirmekte. Tamamdır. Şimdi bunların hepsi bir pişe dursun. Ben de AFK kalayım.
Evet, ertesi günden selamlar. Sonunda pişirme işini bitirdim. Burada şu an toplamda 12 şalkır cam var. Şimdi End'e gidip en uzun iş olan bu camları koyma. Büyük ihtimal yetmez bu camlar. Ama ben belki yetmez, yine kırar gelir eritirim burada. Evet, sınır belirleme işi bitti. Şimdi en uzun iş olan bunları artık yukarı çıkartıp üstlerine de toprakla kapatıp burayı tamamen bir akvaryuma çevirme. Şimdi size güzel bir replay kaydı izleteyim. Dostlar, size ekran atmak istemezdim ama Badlion Client sağ olsun, ben bu replayleri 23W17 A'da almıştım. 23W18A'ya güncellediğim zaman maalesef 23W17A'ya tekrar giremedim. Yani bir türlü versiyonlarda gelmiyordu. Ayarlara baktım, gelmiyordu. Onun yüzünden toplamda bir 7-8 saatlik replay kaydı patladı. Sağ olsun Badlion Client. Bunun için gittim tek tek böyle replay modları falan baktım falan. Hiçbir şekilde 23W17A'nın replay kaydını bulamadım. Yani bundan sonrası maalesef böyle. Yani siyah ekran, yani herhangi bir şey yok. Çok güzel bir replay düşünüyordum. 8 saat replay kaydı aldım. Tek tek elimle koymuştum her bloğu. Ama maalesef koyamayacağım. Kusura bakmayın. Sağ olsun Badlion Client. Lanet olsun sana. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Dostlar, ben sizlere direkt o zaman bitmiş halini göstereyim. Yani dediğim gibi replay kaydını alamadım. Şu an mesela 1.20 Pre 1 galiba az önce çıktı, yeni fark ettim. Ondayım şu an mesela. Hani Badlion Client'ta asla 17A'yı bulamadım ve replay'i gösteremeyeceğim sizlere. Şu şekilde.
Bayağı bir haftam falan aldı bu iş ama sonunda bitirmeyi başardım. İçerisini şu şekilde yaptık Tolga. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Toprakları şunu da söyleyeyim. Camları yükselttikten sonra Tolgay da geldi. Üstlerini kapattık toprakla ve suları yerleştirdik. Ardından içeriği böyle işte tek tek kuleleri değiştirdik. Böyle içeriye birkaç tane mercan buldum. Onları koydum ve balıklar var mı? Aynen balıklar duruyor. Şu kaplumbağa bir de iki tane yunus getirdik. Direkt dünyadan buraya attık. Çok rahat bir şekilde getirebildik. Şuradan bir nefes alayım da. Ya ilerleyen zamanlarda belki buraya birkaç tane build yapabilirim. Ama şu anlık idare eder. Hani adı üstünde akvaryum yapacağız dedik. Belki birkaç tane build de yapabilirim. Ha şuraya da bir tane şey yapmıştım ben. Küçük minyatür bir. Abi nefes asla yetmiyor ya. <laughs> Hardcore'da böyle olacağız anasını satayım. Şuraya da bir tane küçük bir şey yapmıştım ben. Ya okyanus tapınağının bu minyatür halini yaptım. Aslında çok da yapamadım ama idare eder. Şimdi neyse dostlar, o zaman bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın ve şöyle üstten de göstereyim. Hoşça kalın.